Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Minecraft haritalarına devam ediyoruz ve bu da yapılmış bir Türk haritası. Yabancı haritalara da sıra gelecekti. Söylediğim gibi gelecek bir gün inşallah sıra gelecek onlara da. Şimdi yapılması gereken ayarlar demiş, tıkladım ve yapılması gereken ayarlar tamamen hile kullanmak yasak, blok kırmak ve haritanın dışına çıkmak yasaktır. Bunların hiçbirini yapmıyorum zaten ben. Ben kurallara uyan bir insanım. Kurallara uymadığınızda oluşacak hatalardan biz sorumlu değiliz demiş tabii ki. Hikaye okuyacağız. Maceraya başla var. Gereken sürüm 1.8 ve üzeri, yani 1.8.9'a kadar oynayabiliyorsunuz. Muş muş muş. Yapımcı kimmiş? Nurhak Dalkılıç yapmış bu haritayı. Şimdi hikayeye basalım. Hikayemize bakalım neymiş. Hikaye, olay tam 13 saat önce olmuştu. Biz 13 saat öncesine gelelim. Sen evinde oturmuş kitabını okurken annen sana odanı toplamanı söyler. Odanı toplayacaksın der ve yazı gider. Sonra sen de istemeye istemeye odanı yavaşça toplarsın. Kağıt parçalarını çöpe atmaya gidersin. Fakat çöp yerinde yoktur. Annene çöpün nerede olduğunu sorarsın fakat anneni evde bulamazsın. Babana seslenirsin. Baba! Fakat hiç çıt çıt çıkmaz. Ve odalarda babanı ararken kan izleri görürsün ve korkmaya başlarsın. Sonra arkandan birinin senin kafana vurduğunu hissedersin ve onun kim olduğunu öğrenemeden gözlerin kararmaya başlar ve yere yığılırsın. Hikayemiz böyle başlamış. Maceraya başla dedik. Harita başlamış. Harita başlamış. Bu ne abi? Benim yatağım var burada. Diyor ki ihtiyaçlarını al. Benim ihtiyaçlarımın hepsi bunlar. Oh, koruma moruma her şey var. Hepsini al. Oh, altın elma melma hepsi var. Allah'ım yarabbim, bunlar ne kadar güzel şeyler. Aman Allah'ım. Benim de bunlar olsun abi. Ya bunları ekle şöyle gitsin. Tamam mı? Altın elma tabii ki kalsın. Hepsini aldım zaten. Abi kılıcı almamışım. Daha neler? Heh. Tamam. Oh mis gibi, yemin ediyorum mis gibi hepsi, hepinizi vururum bununla. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Savaşa gidiyoruz. Savaşa gidiyoruz. Zorluk seviyesi barışçıla mı alındı? Niye barışçıla alındı? Elime kılıç vermişsiniz. Barışçıla almışsınız. Ganimet 3 var. Güç 5 var. 3-5'in lafı olmaz. O yüzden devam edelim. Ne diyor burada? La oğlum bir şey okuyamadan düştüm. Aa, suya düştüm. <laughs> Allah'tan suya düştük ya. Vagon al. Şuradan bir vagon alayım. Oo, bu sesi de çok seviyorum. Ses gelmedi galiba size ama. Vagona binelim. Hadi ilerleyelim. Woo! Ha ha ha, beni asla bulamayacaksın. Kim olduğumu bile bilmiyorsun. Ama eğer gelirsen adamlarım seni öldürür. Bu arada ailem benim elimde. Eziyet çekmelerini izlemek çok hoşuma gidiyor. <laughs> Demiş. Ben de sen de kimsin ve benden ve ailemden ne istiyorsun dedik. Gerçekten ne istiyor? Gece yapabilirsin. Yatağa kesinlikle yatın buradan başlamak için. Gece yaptım ve yatağa yatıyoruz. Hapış uyu. Uyuduk. Çok güzel uyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi oyun kaydedildi. Elime kılıcımı alıp gitme lan. Bu vagon bana lazım olacak mı? Ben burayı açamıyorum. Heh, açtım. Ulan parkur.
Isınmaya ısınmaya bana parkur yaptırıyorsunuz ya. Biraz ısınaydım. Anam anam. Anam buzda kayıyoruz la. Anam buzda kayıyoruz. Vallahi buzda kayıyorum. Abo buzda kaymak çok kötü. Buzda kaymak çok kötü. Ulan tekte mi yapacağım ha? Vallahi billahi tekte yaptım galiba. Devam et. Bas. Ulan parkuru tekte geçtik. Manyak parkur yaptım. Gece yapabilirsiniz. Kesinlikle yatın. Hadi uyuyalım. Bu tarafa mı uyunuyor? Neyse uyuduk. Böyle dans da edebilirim. <laughs> Çok güzel bir şekilde kaydettik. Dikkat, içeride yaratıklar var demiş. Ama yaratık olmaz ki. Ben barışçılda değil miyim? Ya abi. Yaratıkların olması kötü. Vurmayın lan. Vurmayın lan. Oho, kritik kritik, harika kritikler. Aman Allah'ım. Oradan size çıkmanıza izin verir miyim lan ben? Verir miyim lan ben sizin? Aha çıktılar lan. Oğlum sakin olun lan. Deli gibi vuruyorum şu an sizlere. Kas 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 kas, puan kas. Oh. Abi şaka yapıyorsunuz bir dakika. Şaka yapıyorsunuz. Yürüyün gidin lan. Abi çok fazlalar bunlar. Hayır hayır hayır, şaka şaka. Lan oğlum acıktım acıktım. Acıktım. Acıktım, öleceğim. Altın elmayı da yemedim bak. Durun da yiyeyim, elma yiyeceğim, elma. Öldünüz mü lan? Hala geliyorlar. Abi bunun bir sonu yok mu? Bir durun.
Pis zombiler. Headshot. Headshot. Harika oynayışlar. Aman Allah'ım. PvP akar PvP. Nefis PvP. PvP'ciler. PvP'ciyim ben. Yeter daha. Yeter daha. Yeter daha. Açılın lan buradan. Açılın. Lan adam mısınız? Adam mısınız? Oğlum adam mısınız? Açılın lan. Açılın lan. Tek sen mi kaldın? Bu kadar. Lan oğlum yanlışlıkla bastım yine oraya. Açılın lan açılın. <laughs> Ulan. Ulan kahretsin, ne istiyorsunuz benden, ne istiyorsunuz? Oh. Oh.
Çatır çutur aldım puanlarımı. 20 puanım var. İkinci odaya geçelim. Yine canavarlar var.
Ama canavarlar benim ne kadar güçlü olduğumu bilmiyorlar. Aman Allah'ım şu güce bakar mısınız? Maviş maviş içeri girdim, hepinize dalıyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Kim kaldı? Kim kaldı? Çok büyük savaş. Örümceklerle çok büyük savaşlar yapıyoruz. Aa bak ok at. Ya kime ok atıyorsun? Kime ok atıyorum? Ben konuşamadım. Eski okçulardanım ben. Eski Legolaslardanım ben. Benim mikro battle'ımı izlemiyor musunuz? Arkada bir şizofren olmaya başladım. Oo altın elma. Aa, aman Allah'ım en sevdiğim altın elma. Ok mu? Hiç okların hiçbirine gerek kalmadı ki. Bu ne? Lan demir kılıcı ne yapayım ben? Al gitsin neyse.
Üçüncü oda. Lan oğlum yeter da.
Lan küçük küçük veletler geliyor. Pardon pardon tamam. İçeri geçeceğim. İçeri başka bir şey istemiyorum. Ama zehir yedik. Zehir yedik. Lan burası çok kötüymüş ya lan. Aman Allah'ım çok kötüymüş burası. Ama lan yürü git. Aa kafama kafama atıyor bak. Yok ebesinin nikahı bu arada. Bir dakika ben gidiyorum. Dur gidiyorum. <laughs> Sakin olun dur. Sakin olun.
Manyaklara bak ya. Oğlum elimde elma var lan. Apple var, apple. Golden apple var, gapple var. Ama haritanın şeyi çıktı yalnız ha. Sıkıldım. Abi böyle haritam. Yürü gidin lan. Kaybolun. Sizle mi uğraşacağım? Ya buraya basınca geliyorlar işte. Tamam çık çık, odalardan geçeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Çatır çutur odalardan geçeceğiz hızlı hızlı. Çatır çutur. Lan geçemedim. Çıkın çıkın. Ya abi. Aa. Örümcek ağınızı da başlayacağım, size de başlayacağım. Dur sakinim dur. Bunların hepsini öldürdüm mü? Artık şey çıkmaz. Bir dakika sakin dur. Sakin yapacağım ben. Yapacağım yapacağım. Geçeceğiz haritayı. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Ne kapıştık ya? Lan ağdan kurtulamıyorum ki. Ağdan kurtulamıyorum. Örümcek ağınız... Ya oklarım, yemin ediyorum oklarım. Lan oğlum gittim yanlış yere vurdum galiba. Gece yapabilirsiniz. Gece yaptım. Ama nasıl yatacağım ki gece yaptım. Okumla gittim de oraya mı vurdum ben yanlışlıkla? Bir gider misin? Bir git. Tövbe estağfurullah ya. Abi ne yapıyorsunuz siz bana ya? Vallahi sıkıldım dur. Buradan geçeyim de. Bir dakika dur. Geliyorum. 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 Ağzınızı burnunuzu kıracağım. Pis cadılar. Pis cadı. Pis cadı. Öl. Öl. Öl lan. Ölün lan. Lan birbirinize dalmayın. Ölün. Öl. Ölün. Öl. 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 Geber. Geber. Ama başlarım artık. Hakikaten başlarım. Gerçekten çok saçma. Çok saçma. Acayip saçma. Hala bana ne oluyor ya? Yatacağım ben. Yatamıyorum.
Yatacağım. Tövbe estağfurullah ya. Tamam. Tamam, her şey çok iyi. Gidiyorum ben. Zaten gidebilirdim ben buradan. Barışçıla ayarlandı. O canavarların üstesinden geldim. Ha ha ha. Beni yenebileceklerini mi sandılar? Neyse işe koyulalım. Şu yolu takip edip annemi ve babamı bulayım demişiz. Oo. Ne diyor lan? Ne kadar cesaretli olduğunu göster. Cesaretinle yüzleş demiş. Hayır, hayır. Çok cesaretliyim. Ha ha ha, bak bak görüyorsunuz yanıyorum ama oha. Okları nasıl yemişim? Cesaretimi gösterdim ve lavın üzerinde yürüdüm. Çaktırmayın. İşte elma melma kullanmadım. Çıkış diyor. Köye giden yol. Köye giden yola gittim. Bu ne şimdi? Oğlum lapis lazulim yok ki benim. Lapis lazulim yok. Bunları gönder abi. Bunlar ne ya? Bak gene üstüme geldi. Üstüme gelme, inanamam. Abi burada. Oh yes, lapis lazuli. Lapis lazuli, uy lapis lazuli. Al hepsini, al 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 al. 19 tane var. 19 tane var. Normal elmayı koyalım buraya. Lapisi atalım. Gerçi bir dakika ya. Bunun zaten üzerinde her şey var. Ben yayımı güçlendireyim.
Buraya yayımız da güçlendi. Kırılmazlık vermiş ya. Kırılmazlık nedir ya? Üf, düzgün bir şey vereydim. Başka var mıydı? Demir kılıcımız var aslında. Tek yayımız daha var. Bu yaya ne verecek? Buna da bastık. Oo, güç verdi. Güç 2 verdi. Tamam. Neyse şimdilik bunlar bizim ihtiyacımızı görür gibi duruyor. Ben yukarı çıkayım en iyisi. Bu ne lan? Bunlar senin mi? Bak bu kılıç var ya, böyle tut durarım kılıcı. Lan üzerimde zaten var her şey. Mektup. Aa, mektup var. Mektubumuz var. Okuyalım hemen. Ah, sen buraya kadar nasıl geldin? Madem buraya kadar geldin, sana neden aileni kaçırdığımı söyleyeceğim. Biz babanla eskiden yakın arkadaştık. Biz küçükken baban çok zengindi. Okuyordu, her şeyi vardı. Ben ise fakir fukaranın biriydim. Bu yüzden okumadım. Kıskanç. Ailemi hırsızlık yaparak geçindiriyordum. Baban üniversiteyi bitirdi ve beni bırakıp çok uzaklara gitti. Seni bırakacak tabii. Tövbe estağfurullah. Ne istiyordun? Ne olsun istiyordun? Sen de mi evlenseydi? Ve buna çok sinirlendim. O günden beri babandan intikam almayı bekliyordum. Ha, bu arada benim ismim Max. Dondurma olan mı? Seni bekliyorum. En son senden de kurtulacağız. Ha? Beni mi bekliyorsun ha? Ha? Ölüm mü istiyorsun? Köye ışınlan. Köye ışınlandım. Köyde sarmaşıklar oluşmuş. Geliyorum. Ağzını burnunu kırmaya geliyorum. Max neredesin? Max nerede Max? Ne olmuş buraya böyle? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bir şey yapamam. Aa, tohumlar var. Aman Allah'ım. Tohumları ne yapacağım? Alev çıkmış burada. Hep böyle alevler çıkmış. Kahretsin. Kan izlerini takip edeyim bari. Buğday muğday her şey burada. Kan izlerine bak. Bunlar kan izleri. Huu. Aa, yandım ama yanmadım. Ha ha ha. Kan izlerini takip etmeliyim. Bu kimin kanı acaba? Kimin kanı ola ki? Kimin kanı? Hiç bitmeyecek sanırım. Ben neye çarptım lan? Lan hiç bitmeyecek gibi duruyor hakikaten. Aa! Geliyorum. Geliyorum. Tekne al. Tekne mi? Vagonu bıraktık, tekne aldık. Güzel. Hop. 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 Tekneye koyamıyorum. Nereye gideceğim ki ben? Buraya gidiyoruz galiba. Aha, kan izleri burada. Çok uzağa gitmiş olamazlar. Çünkü ben çok güzel atladım. Çok güzel atladım. Sen de kimsin? Benden uzak dur. Sakin ol, sana bir şey yapmayacağım. Adın ne senin? Boş ver şimdi adımı. Sen şu köyden geliyorsun değil mi? Evet, nereden bildin? Kan izlerini takip ederek buldum. Soru işareti ne lan? Ha doğru, o köy benim yaşadığım yerdi. Sonra korkunç görünümlü bir adam köyümüze gelip yıktı. Hepimizi esir aldı. Sadece ben kaçmaya başardım. Biliyorum, burası babamın köyü. Benim de ailemi esir aldılar. Köylüler nerede biliyor musun? Tam olarak bilmiyorum ama şu vagonla gidip belki bulabilirsin. Harika. Bu harika, esir alınanların içinde annemle babam olabilir. Duymak istediklerim bu kadardı. Teşekkürler. Bir şey değil ama çok dikkatli ol. Sana güveniyorum. Görüşürüz.
Tamam köylü, sağ ol. Başka ne yapacağız? Uyuyacağım bari. Ulan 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 gece yapaydık. Gece yapaydık bari. Keseyim mi seni şimdi? Niye gece değil bu? Neyse kesmeyeceğim. Yolculuk etmekten yoruldum artık. O vagon var. Vagon. Vagon vagon niçin kullanılır vagon? Yolculuk etmek için. Woohoo! Here we go. İşte başlıyoruz. Ne oluyor lan? Oh, bir şeyler oldu. Elimde kılıcım var. Gelene vururum ha. Yolculuk da nereye gidiyor? Hakikaten bu yolculuk nereye gidiyor lan? Nereye yaptınız? Max nerede oğlum? Bir şey yazıyordu orada. İnerim, yemin ediyorum inerim. Köylüler! Aa! Köylüler! Aa olamaz. Aa olamaz. Niye aa olamaz? Neden? Anne baba iyi misiniz? Merak etmeyin, sizi buradan kurtaracağım.
Biliyordum oğlum, geleceğini biliyordum. Bütün bunları Max yaptı. Bizi buradan çıkarmalısın.
Canım oğlum benim bütün engelleri aşmış ama Max'ı inip bizi kurtarmalısın. Köyümüz sana bağlı oğlum. Evet baba. Max nerede biliyor musun? Evet oğlum, şuradaki merdivenden in ve Max'ın odasına gir, onu öldür, sonra bizi kurtarırsın. Sana güveniyorum oğlum, iyi şanslar. Merdivenden in diyor. Ha ha ne lan? Ha ha ne? Bunlar köylü arkadaşlar. Ah, hepinizi kurtaracağım baba. Anne merak etmeyin.
Üstüne kalın bir şey giy oğlum.
Anne yine mi? <laughs> Gidiyorum. Gidiyorum. Max'la savaşmaya gidiyorum. Buraya yattın, yattın, yattın çok önemli diyor. Gece yapabilirsiniz diyor. Vurdum gece yaptım, vurdum yattım. Max gününü görecek. Max gününü görecek. Geliyor Max. Max gününü görecek. Bir dakika lan, üzerimde zaten etkileri yok mu bunun? Aa yokmuş. Woohoo! Harika geçtim. Hiç yanmadan da geçiyorum ha. Harika parkur. Oo, parkur skills. Gördüğünüz gibi nefis nefis parkurlarla geçtim ben burayı. Ne diyor? Gece yapabilirsiniz. Yattın çok önemli diyor. Ben artık yatmak istemiyorum. Artık elimde yayın var. Açıl lan! Hala yanıyorum. Emiş. Yenilenme, direnç, ateş direnci. Çok güzel. Çok güzel. Max'ın odası orasıymış. Oh, efekt gitti. Ve Max'ın odasına nasıl geçiş yapabiliriz? Şimdi aha burada yer. Max. Max. Aha da Max. Sonunda geldim. Aa, sen buraya nasıl geldin? Gel gel bakayım Max, gel. Senin de mi itemlerin var Max ha? Senin kafanı gözüne oklarım. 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 Headshot'ı yedin mi? Yanıma yaklaşamayacaksın Max. Anneme babama yaptıklarını unutmayacağım. Unutmayacağım. Hayır. <laughs> Unutmayacağım oğlum. Ne oldu lan? Bir de kılıçla vuracağım şimdi. Ağzını burnunu kırdığımın. Ha? Yiyor mu? Yiyor mu? Şey yiyor mu? Kritiği ha? Yanıma yaklaştırmayacağım. Bu anam için, bu babam için, bu kardeşim için, bu köylü için, bu diğer köylü, bu köylüler, bu köylüdeki meşale, bu ot. <laughs> Öl artık lan.
Ölmüyor. Ölmüyor. Yanıma yaklaşma Max. Yanıma yaklaşma. Geber. Geberdi. İçinden kitap düştü. Max'ın içinden kitap düştü. Ne diyor? Kitabı buraya at. Attım. Oo, kitabı buraya attım. Bir şeyler oldu. Çok güzel. Bir dakika, elime kılıç almadan kendimi rahat hissetmiyorum. Bir şeyler olabilir. Ve son, oynadığınız için teşekkürler. Umarım beğenirsiniz. Bu harita ilgi görürse ikincisi çıkabilir. Yapımcı Nurhak Dalkılıç'mış. Evet, gerçekten güzel bir haritaydı. Güzel bir macera haritası oldu. Biraz parkur vardı. Biraz da tabii ki macera haritası olduğu için hikaye falan vardı. Gördüğünüz gibi diğer Minecraft haritalarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ya bu iyi mi kötü mü, ben şu an onu anlamaya çalışıyorum ama sen arkanda mı arkanda şöyle nasıl gidiyoruz bak. <laughs> Ayakta duramıyoruz ki. Nereye gidiyor?
At kafası geldi yine, kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.